Bizim bir hayalimiz vardı. Yeni bir şehir kuracağız. En büyük proje iddialarımızdan bir tanesiydi ve bu yeni şehirde de biliyorsunuz şu an çalışmalarımız nihayetlenme aşamasına artık geldi.
Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın, çimento fabrikasının yeriyle ilgili Çorumlulara müjde verdi. Hürriyet Meydanı'nda basın toplantısı düzenleyen Belediye Başkanı Halil İbrahim Aşgın, uzun yıllar çevre kirliliğine sebep olan şu anda atıl durumda olan çimento fabrikasının 1.384.000 metrekarelik alanını satın alacaklarının müjdesini verdi. Buranın Çorum'a kazandırılması noktasında çok önemli aşamaya geldiklerini ifade eden Başkan Aşgın, bu ayki belediye meclis toplantısında yetkiyi alacaklarını dile getirdi. Yeni şehirler kurma ölçeğinde olan firmalarla görüşme yaptık. Hemşehrilerimizin istekleri doğrultusunda şehrin önünü açacak bu projeyi hep beraber hayata geçireceğiz dedi.
1954'te şehrimizde temeli atılan, 1957 yılında faaliyete geçen bir çimento fabrikası var. Şunu gördüm ben, çimento fabrikası 1954'te temel atıldığında 500 tane de o günün Çorum eşrafının ortaklığıyla açılıyor. Dolayısıyla devlet millet kaynaşmasıyla, beraberliğiyle 1954 yılında çimento fabrikamızın temelleri atılıyor. Geçen süre içerisinde çimento fabrikamızın gerçekten şehrimize sosyal, kültürel, ekonomik çok ciddi katkıları oluyor. Bütün akrabalarımızdan, eşlerimizden, dostlarımızdan orada yıllarca çalışmış olan, emekli olmuş olan, evine ekmek götüren yüzlerce, binlerce insan tanıdığımız vardır. Bu ekonomik katkısı çimento fabrikasının şehrimize asla yadsınamaz bir gerçektir. Bütün bu katkılarının yanı sıra özellikle benim yaşımda olanlar, bana yakın yaşta olanlar, daha büyükler, daha küçükler hatırlayacaklar. Hakikaten şehrimize özellikle çevre kirliliği bakımından çok büyük zararları da oluyor. Bir tarafta faydaları, bir tarafta zararlarını ben ifade ettim. Ve çimento fabrikasını 1992'de Yibitaş'a satılıyor, özelleştiriliyor. Belli bir süre sonra Fransız bir firmayla Yibitaş ortak oluyor. Lafarge biliyorsunuz Fransız ortaklı bir teşebbüse dönüşüyor ve giderek işçi sayıları azalıyor. Bazı sıkıntılar devam ediyor. Ve özellikle de son döneme geldiğimiz zaman da Brezilyalı bir firma olan Votorantim'a burası satılıyor, el değiştiriyor. Brezilyalı bir firma geçiyor. Firma üretimi devam ediyor. 2017 yılına geldiği zaman çimento fabrikasının ekonomik değerinin bittiğini, artık bu fabrikada şu anki koşullarda dünya ölçeğinde standartlarında bir üretimin devam edemeyeceğini anlıyor. Yeni arayışlara giriyor o dönemde firma ve Sivas gibi, Yozgat gibi başka illere, başka yerlere işletmesini en son teknolojiyle yapıyor ve burayı kapatıyor. Bizim yeni geldiğimiz dönemlerde buranın Çorum Belediyesi'ne devriyle, satışıyla ilgili ne yapılabilir?
Birkaç kez teklif geldi. Tabii biz bunu hayal edemiyor idik, düşünemiyor idik. Çünkü o dönemlerde döndürmeyi zorlandığımız bir mali yapımız vardı. Ama daha sonrasında özellikle son 6-7 aya geldiğimiz zaman artık hayallerimizin büyüdüğünü, burayla ilgili de bir takım tasarruflarda bulunabileceğimizi ümit ettik. Ben şurada birkaç tane fotoğraf göstermek istiyorum. Burası çimento fabrikamızın bulunduğu yer. Yine şöyle bir tane daha göstereyim, bir görsel daha. Biraz daha kapsamlı bir görsel olsun bu. Şu bölge çimento bölgesi. Samsun'dan çevre yolumuz, üniversitemiz, kampüsümüz şuradaki şöyle bir bölge. Çimento fabrikası toplamda 1 milyon 384 bin metrekare. Daha anlaşılır bir ifadeyle 1384 dönüm bir alan. Şurası çimento fabrikasının olduğu yer. Ta Melik Gazi'nin tepelerine kadar devam eden, bahçeli evlere kadar giden, bizim taş ocağımızın yoluna kadar devam eden, bizim buradaki Piribaba Çamlığımıza kadar inen bir bölge. Sadece yolun sağı da değil gidişte, yolun sol tarafı ve çevre yoluna da çıkan, çevre yoluna olan kısmı 257 dönüm sadece. Böylesine muazzam bir arazi. Artık büyük hayaller kurmaya başladığımızda, mali konulardaki rahatladığımızı gördüğümüz zaman, bankadaki hesaplarımıza baktığımız zaman burayı alabiliriz dedik. Burayı alabiliriz ve burayı belediye olarak kazanabiliriz. Milletimizin, hemşehrilerimizin hizmetine burayı sunabiliriz. Son 3 aydır bu firmayla olan görüşmelerimiz devam ediyor. Votorantim firması, Brezilyalı bir firma. CEO'su birkaç kez buraya geldi. Biz Ankara'da merkezlerinde birkaç kez görüştük. Geçtiğimiz 2 hafta içerisinde neticelendi arkadaşlar. Ve biz hemen hemen bütün noktalarda anlaşmaya vardık. Bütün çalışmalarımızı tamamladık. Finans kısmını tamamladık. <clears throat> Elhamdülillah peşinatla ilgili olarak kısmen kredi, kısmen zaten kendimizin hazırlıkları vardı burayla ilgili. Elhamdülillah bütün finans kısmını da tamamlamak suretiyle Noel tatilindeler şu anda. Önümüzdeki hafta içerisinde Ankara'da tekrar görüşeceğiz. Sözleşmeler, hukukçularımız devam ediyorlar. Belediyemizin hukukçularıyla firmanın hukukçuları sözleşmeler devam ediyorlar. Hallolmadık hiçbir tarafı kalmadı. Elhamdülillah ve şunu söyleyebiliriz. Çorum Çimento 1 milyon 384 metre karelik kocaman bir alan. İnşallah hemşehrilerimize hayırlı olsun diyorum ben. Belediyeden önce bu hemşehrilerimizin imkanıyla yapılan ve hemşehrilerimize hayırlı olsun dememiz gereken bir husus. Ve burada ne yapacağız? Onunla ilgili de kapsamlı çalışmalar yapıyoruz. Onu da ifade edeyim. Tabii burası çok büyük bir proje, çok önemli bir proje. Şehrin 10 yıllarına, 100 yıllarına belki karşılık gelecek çok önemli bir proje. Bu anlamda ulusal, uluslararası profesyonel destekler alacağız. Bazı firmalarla görüşmeler de yaptık. Onu da ifade edeyim.
Devir işlemlerini ocağın ortaları gibi tamamlayalım. Ondan sonra da hemşehrilerimizin de istekleri, talepleri doğrultusunda orada ticaret alanlarından konutlara, sosyal konutlara, nitelikli konutlara, ne bileyim açık AVM'lere birçok şey düşünülebilir. Jeotermal tesislere, otel, turizm alanlarına hep beraber ortak aklı harekete geçirmek suretiyle şehrin önünü açacak bu projeyi inşallah hep beraber hayata geçireceğiz ve bu şehrin geleceğinde yıllar yıllar sonra konuşulacak, İnşallah doğru da karar vermek suretiyle hayırla yad edilecek bir hizmete imza atmış olacağız.